Bu mahalle baskısı denen olaydan herhalde nefret ettiğim kadar hiçbir şeyden nefret etmiyorum. Ay el alem ne der? Ay bilmem nenin çocuğu girdi bak şuraya, sen giremedin. Ay mezuna mı kaldın? Ay, sanki böyle bir şey oldu yani. Sanki dünyanın sonu geldi. El alem kıyısından nefret ediyorum ya. Gerçekten nefret ediyorum.
Ay biz bu saatten sonra simit mi yiyeceğiz falan, gerekirse yenecek. Ama bu günleri de kolay atlatacağız.
Gördüğünüz gibi simit yemek yine bize kaldı. Hülya Avşar yırttı. <laughs> Hani acaba gerekirse simit yeriz demişti ama herhalde görünen o ki yemeyecek yani.
Babam benim hamballık yapıyordu. Gece gündüz, cumartesi, pazar, yılbaşı, kurban bayramı, Ramazan bayramı devamlı 24 saat hamballık yapıp içkisi sigarası olmayan devamlı biz babam için ben yüzünü hiç görmedim çocukken. Hiç görmedim. Bunları haram ve hırsızlığı hiç sevmezdi yani. Benim babam yolda bilet bulsa mesela, milli piyango bileti bulsa para vurur adama, öyle düşün. Kalbi o kadar demek ki temiz. İşte yılbaşında tavuk alırdı mesela. Adam elini değmez. Siz yerin yavrum derdi. Öyle bir babayla yetiştik.
Ha, hayatta mı?
Yo, yeni öldü.
Ha, başın sağ olsun. Başın sağ olsun.
You are watching a master at work.
Ben 2013 yılının Ağustos ayında YouTube'a video yüklemeye başladım. Ne yüklüyordum? Araba kazası yükledim. Fail yükledim. Komik kedi videoları yükledim. Animasyon yükledim. Telifsiz o zamanlar bazı videolar vardı. Yükledim. 5 tane kategori verdim şimdi size. Bu kategorileri not edin. Mutlaka.
Dünya her zaman güllük gülistanlık değildir. Acımasız ve kötü bir yerdir. Ne kadar güçlü olduğun önemli değildir. İzin verirsen senin dizlerinin üstüne çökertir, sonsuza kadar orada kalmana sebep olur. Sen, ben, hiç kimse hayat kadar güçlü darbe vuramayız. Ama önemli olan ne kadar güçlü vurabildiğin değil. Önemli olan o darbeyi yedikten sonra ileri doğru gitmeye devam edip edemediğindir. Kaç darbe alıp hayatta yoluna devam edebiliyorsun? İşte kazanmak böyle bir şey.
Eğer uyurken para kazanmayı icat edemezseniz ölene kadar çalışacaksınız. O yüzden ölene kadar çalışmak isteyen var mı? Tabii ki de eğer istediğin işi yapıyorsan, sevdiğin işi yapıyorsan ölene kadar çalış, hiçbir şey olmaz. Ama yani çoğumuzun sevdiği işi yok. O yüzden ölene kadar o işi yapmak istiyor musun? Hayır. O yüzden akıllı bir şekilde yatırım yapman lazım. Yatırım nasıl yapacağız? Yatırım nasıl yapacağız? %10 gider, %90 yatırım. Ben bundan yanayım. Birisi koyar 1 milyon dolar kenara, birisi koyar 10 bin dolar kenara. Ya fark etmez ama hedefin olması lazım. Bir şekilde o parayı kenara koyacaksın ve kenara neyi koyacaksın? Ekmeği kenara koyarsan ne olur? Küflenir. Aynı şekilde para da. Parayı eğer kenara koyarsan, bankaya koyarsan ne oluyor baba para? Al senin TL'n vardı, bir sürü TL'n vardı. Ne oldu TL'ne?
Seçimi doğru yapamazsan bir anda pula dönüyor. Aynı bizim ülkemizde olduğu gibi.
Ne oldu? Ben öğlen 3'e kadar yemek yemezdim. İdmanımı yapardım. İdmanım biterdi. 3'te işime başlardım. İşime başlar başlamaz 3 tane böyle tabak şey yerdim iş yerimde. Millet de şey falan derdi. Ulan bu herif böyle yiyorsa kaç tane yiyor acaba ya günde? Kaç kalori yiyor? 3 tabak 3 tabak yiyor her öğün yediğinde. Bilmiyorlar ki sadece 2 öğün yiyorum. Onların Bütçesinden çıkıyor bu iş. <laughs> Anlatabiliyor muyum? Bu şekilde planlayacaksınız dostlarım. Zaman dişinizi sıkma zamanı. O yüzden bu şekilde planlamanız lazım. Restoranda çalışırsanız yemek maliyetiniz birazcık düşürmüş olacaksınız.